bin lira bağışlayacağız. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Peki bu meblağı kime, ne için ve nasıl bağışlayacağız? Lütfen iyi dinleyin. Bilimin öne sürdüğü ve insanlığa dayattığı genişleyen sonsuz uzayı, bu uzaydaki Samanyolu galaksisini, bu galaksideki güneş sistemini, bu güneş sisteminin içinde bulunan hem kendi ekseninde dönen hem de güneşin etrafında dönen hareketli gezegen olan dünyamızı ve bu dönüş sayesinde oluşan geceyi, gündüzü ve mevsimleri, ayrıca güneşin, ayın, gezegenlerin ve yıldızların pozisyonları, hareketleri ve büyüklükleri ile bu evrenin öne sürülen başlangıç noktası olan Big Bang'i, yani büyük patlamayı, genişleyen evreni ve milyarlarca galaksiyi Kur'an'da vardır, Kur'an ayetleriyle uyumludur diyerek insanlara anlatan, programlara çıkan, konferanslar veren, YouTube'da video çeken siz ilahiyatçı profesörler ve din adamları, İçinizden her kim bu anlattıklarını Kur'an'ın bütünlüğü ile ayetleri eğip bükmeden, kendince mana yüklemeden ayetleri kelime kelime gösterirse ve bunu ortaya koyan hocaların belirleyeceği bir vakfa bu meblağı bağışlayacağız. Yeter ki bilimin anlattığı evren modelini ve dünyanın hareketini, güneş, ay, yıldızlar ve meteorların Kur'an ile uyumlu olduğunu ispatlasınlar. Siz din adamlarının tasdik ettiğiniz ve Kur'an ile uyumlu dediğiniz mason ve ateist bilimcilerin anlattığı evren modeli ile Allah'ın Kur'an'da belirttiği yedi kat gökler ve misli kadar yer olarak sınır çizdiği kainat modeliyle örtüşmediği gün gibi ortadayken yıllardır mason ve ateist bilimin bize empoze ettiği evren modelini ısrarla sohbetlerinizde işliyorsunuz ve karşınızdaki topluluklara detaylı bir şekilde anlatımlar yaparken bu evren modeli Kur'an'ın şu veya bu ayetiyle uyumludur diye söylüyorsunuz. Bilim ortaya koydu. Bilim yalan söylemez klişelerinin etkisinde kalarak bize servis edilen bilgilerin üzerine yeterince tefekkür etmeden kopyala, yapıştır uyuşukluğu ile insanların da bu bilgilere iman etmesini istediğinizi çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Ben ve benim gibi düşünen, Kur'an ayetlerine iman edip modern bilimin sav ve teorilerini reddeden Ve Kur'an'dan sizin anlattığınızdan farklı bir kainat modelini görüyor olmamızda acaba biz mi Kur'an'ı yanlış okuyoruz yoksa biz mi Kur'an'ı yanlış anlıyoruz gibi şüpheleri ortadan kaldırmak adına diyoruz ki, eğer biz Kur'an'dan okuyup anladığımız yedi kat gökler ve sabit yeryüzü kainat modelinde yanılıyorsak ve sizler Batı menşeli evren modelini Kur'an'dan eksiksiz delillendirebiliyorsanız, buyurun meseleyi Kur'an'ın bütünlüğüyle ayet ayet bize anlatın. Eğer sizler Batı'dan bize servis edilen evren modelinin Kur'an'daki kainat modelinin ta kendisi olduğunu ispatlayabilirseniz, bizler de yanlış fikirde olduğumuzu görüp, anlayıp kabulleneceğiz. Böylece aklımıza ve mantığımıza yatmayan modern evren modeline Yüce Allah'ın kelamının üstünlüğüne binaen inanacağız. İçine düşmüş olduğumuz bu hatadan bizi geri çevirdiğiniz için öncelikle sizlere teşekkürlerimizi takdim edeceğiz. Ve hemen ardından belirleyeceğiniz bir vakfa yüz bin T L bağışlayacağız. Buraya kadar söylediklerim siz din adamları ve ilahiyatçıların sohbetlerinizde ısrarla savunduğunuz Batı menşeli evren modeli doğruysa ve ispatlayabilirseniz yaşayacağımız süreçtir. Gelelim bunun karşısında biz sizlerden ne talep ediyoruz? Eğer sizlerden biri karşımıza çıkıp bizim hatalarımızı anlatmazsa ya da karşımıza çıkıp da Batı menşeli evren modelini Kur'an'ın bütünlüğüyle çakışmayacak şekilde ayetlerle delillendiremezse ne olacak? Daha açık konuşayım. Sizler büyük bir din adamı topluluğusunuz ve hemen hemen hepiniz aynı evren modelinde hemfikirsiniz. Ve bu evren modelinden başka bir model olamaz diyor birçoğunuz. Peki, küffarın eliyle yazılıp çizilmiş olan ve inandığınız bu evren modelini apaçık olan Kur'an ayetlerinin üstünlüğüyle yerle bir edersek sizlerden ne talep edeceğiz? Öncelikle bizim değil Allah'ın kelamının üstün geleceğini hatırlatmak isterim. İnkar ettiğiniz ve kandırıldığınızı kabullenmeyip kibirlenip büyüklenmenizi ve isyan etmenizi kesinlikle istemiyoruz. Allah'ın kelamının üstünlüğünü görüp, anlayıp mutlu olmanızı istiyoruz. Hucurat Suresi altıncı ayete uygun bir biçimde fasıktan geldiği aşikar olan tüm bilgileri tekrardan gözden geçirmenizi ve vahye inanmanızı istiyoruz. Evlatlarımızı Ateizme sürükleyen, güneşin etrafında dönen küre dünya modelini değil, Allah'ın tarif ettiği kainat modelini Kur'an'ın bütünlüğüyle ayet ayet anlatmanızı istiyoruz. Bizler sizlerin içinde bulunduğunuz yanlıştan dönmenizin karşılığında bir rant ya da bir gelir ya da bir ücret elde edecek değiliz. Ecrimizin Allah katından geleceğine iman ediyoruz. Gördüğünüz gibi sizlerden hiçbir dünyevi değer istemiyoruz. Bilakis sizlerin de zihinlerinizde oluşacak olan tüm sorularınızı da cevaplamaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Son olarak da sizler ve bizler arasındaki farka dikkat çekmek istiyorum. Bizler içinde yaşadığımız kainatı kim yarattıysa onun sözüne itibar gösteriyoruz ve iman ediyoruz. Sizler ise bu kainatı yaratanın yarattığı iblisin, yoldan çıkardığı insanların, elleriyle yazıp çizdikleri, Allah'a iman etmeyenlerin kabalist felsefe ve dinlerinin ortaya koyduğu evren modeline inanıyorsunuz. Karşımıza çıkacak tüm ilahiyatçı profesörler ve din adamları, lütfen bu hususu göz önünde bulundurun. Gelelim küre dünya yalanını anlamış ve uyanmış kardeşlerime. Gördüğünüz gibi tüm din adamları ve ilahiyatçı profesörlere seslendik. Bağış yapma sözümüze rağmen özellikle sosyal medya platformlarında ve televizyon kanallarında boy gösteren ilahiyatçı profesörler ve din adamlarının hiçbiri şu anda ekranda gördüğünüz animasyona uygun olan ve inandıkları ve sohbetlerinde sürekli anlattıkları uzaydaki küre dünyayı savunmak için karşımıza çıkamayacaklarını öngörüyorum. Eğer bu öngörüm gerçekleştiğini görürseniz, bu ilahiyatçılara ve din adamlarına karşı beslediğiniz safiyane düşüncelerinizi tekrardan gözden geçirin derim. İnandığı ve her platformda anlattığı değerleri savunmayan bir din adamı veya bir ilahiyatçı, yarın bir gün dinini de savunmaz. Allah, Kur'an'ı her insanın idrak edebileceği kadar açık bir kitap olarak indirmiştir. Anlayamazsınız algısına aldanmayın ve Kur'an'ı açıp okuyun. Vallahi de anlayacaksınız, billahi de anlayacaksınız. Allah'a emanet olun.